Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar eee, kardeşimle birlikte birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge yapacağız. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya eee, böyle mükemmel bir like patlaması yapmayı unutmayın.
Bu böyle yakla, bu böyle.
Eee, yor-, yorum, yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi ilk en sevdiğimiz yemek. Başla.
Muhammed'i.
Yok, ik-, ikimizin.
Ben
Sen benim, ben senin. İkimizin en sevdiğimiz yemek.
en sevdiğim yemek.
Mantı haricinde.
Tamam.
Şöyle.
Yok dur, daha değil. Bir dakika. Çekiyorsun değil mi? Heh, tamam.
Şeye bastım, kırmızı işarete bastım.
Tamam, hiç durdurmaya bakma. Şimdi. Tamam mı?
Son, iki, üç.
Ee,
Köfte patates.
ama tavuk içinde. Köfte patates diyorum. Şöyle göstereyim.
Ben de et, özellikle tavuk diyorum.
Ben en çok pirzolayı severim. Sen köfte patates mi?
Evet.
Doğru. bir sıfır öndeyim.
O zaman bir sıfır Zeynep.
Ben şöylece.
Şimdi bir sıfır kim önde?
Ee, Emir.
Emir, ben öndeyim. Tamam. Şimdi de e, en sevdiğimiz renk.
Ben bir de şöyle şöyle düşüyorum.
Tamam. En sevdiğimiz renk.
Buraya.
Tamam.
Aferin.
Beyaz.
En sevdiğimiz renk.
Ya ama sekiz tane olsun.
Başlayalım.
İki buraya, iki oraya, iki.
Evet. Tamam tamam.
En sevdiğin renk mi?
Hı hı. Şimdi yeşil ve mavi haricinde.
Yeşil ve mavi haricinde mi?
Hı hı.
Sen diğer renkleri sevmezsin ki.
Verin. Bakalım.
Arkadaşlar şimdi diyecek ki yeşil ve mavi renk haricinde. Nasıl yani? Hani ona diyecek misin?
Yeşil ve mavi renk haricinde bir renk. Hadi bakalım. Şimdi.
Ben diyorum ki ha, tamam dedim. Sanırım.
Bakalım. Kim?
O, onlar bilemezse ben kazanıyorum.
Evet. üç
Bir dakika. Tamam. üç, iki, bir.
iki bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pembe diyorum.
Ben, ben mor seviyorum. Pembe sevmiyorum.
Sen?
Ben...
Siyah beyaz yanlış.
Sen Beşiktaşlısın ama.
Ama ben turuncu rengini severim. Mamiş hangi renk?
Emir kazandı.
Ben kazandım. Tamam.
Hayır, ben pembe sevmiyorum.
Şaka şaka yapma, şaka şaka. Tamam. bir sıfır ben öndeyim. Şimdi ee, en sevdiğimiz ders.
Tamam.
Ee, inkılap haricinde. <laughs>
Ben kapattım arkadaşlar. İnşallah doğrudur. Ama biz bu oyunda hayatta pes etmeyeceğiz arkadaşlar.
üç üç iki bir.
Bana güç gönderin arkadaşlar. Türkçe.
Matematik.
Emir kazandı.
Ben Türkçe, sen de Türkçe seviyor musun?
Sen matematik seviyorsun?
Evet.
Ben ben feni severim.
Emir önde.
Senden çok yanlış çıkartmıştım hatırlıyorsan.
Bak kim, kim önde biliyorsun?
Ben feni severim.
Bak kim kazandı biliyorsun?
Şimdi e, kim kazandı?
Ben matematik seviyorum.
Ben. Doğru mu?
Ömür.
Ömür mü kazandı? Tamam. Şimdi iki sıfır ben öndeyim. Şimdi.
Ömür Ömür.
Hayır da ben önceki soruyu bildim ya. O yüzden.
Aa pardon şey tamam tamam.
Hı hı. Şimdi ee, en sevdiğimiz ne olabilir?
Abla. En sevdiğimiz meyve.
Meyve. Hadi bakalım yazalım.
Hmm.
Sevdiğimiz meyve. Muz dışında. üç, iki, bir.
Elma.
Kiraz.
Benimki doğru, seninki.
Benim mandalina. Bilirsin. <laughs>
Ömür, Ömür, Ömür.
Ama ben çilek severim. Hayır, ben kiraz ekşi olur, ben çilek severim.
Kiraz ekşi mi olur?
Evet, kiraz normalde ekşi olur.
Ömür, Ömür bir şey.
Kiraz ekşi olmaz.
Ömür bildi ha.
Ömür mü bildi? Tamam. Şimdi ee, e, iki bir.
Kaç kaç?
Hı hı.
İki iki.
Evet.
Şimdi en sevdiğimiz
İki iki.
Tamam.
iki bir. Bizi çek bizi. Heh. Şimdi en sevdiğimiz ne olabilir? Hayvan.
Kedi haricinde mi?
Kedi haricinde. Bakayım şöyle bir.
Ben kedi sevmem çünkü korkarım köpekte.
Ve teyzelerde hiç korkmayın, ne kadar sevimlidir. Kaptanlarda da hiç korkmayın. Kaptan yavrusuna hiç korkmayın. Kaptanlar da yavrusu sevimli.
Bütün hayvanlardan korkmayalım, onları severim.
üç, iki, bir.
Dur Ömür dur, ben bir dakika bir dakika ben değiştirmek istiyorum.
Kurt adamı şeymen ha. Kurt adamı şeymeyin.
Hı hı.
Kurt adamı şeymeyin.
Bir dakika.
Ben hiç hayvanları <laughs> sevmem. Çünkü
Ben
Ama
korkarım.
severim.
hayvanları severiz.
Severiz.
Sen hiç hayvan sevmezsin.
Emir böyle severiz.
<laughs> Sen de.
Emir. Emir. Emir böyle sevelim.
Bakalım. Hı.
Elle sevelim.
Hı hı. Hadi üç, iki, bir.
iki, bir. Köpek.
Kedi. Kedi mi?
Hayır, korkarım ondan.
Hangisini?
Ama sen dedin kedi haricinde, ben kedi.
Hayır, ben seninkini sordum yani. Kedi. Kediyi seviyorsun. Kedi mi?
Kedi seviyorum. Sen köpek mi?
Tamam. Hamster.
Hamster ne ya? Onu hiç bilmiyorum ben.
Hamster.
Hamster ne?
Hamster işte. Hadi. En sevdiğimiz sosyal medya uygulaması. Bakalım. Yazıyorum arkadaşlar.
Emir iki iki.
Bakma.
TikTok haricinde.
TikTok haricinde, tamam.
Çorabımı gösteriyorum. <laughs>
Bakalım.
Son iki, üç. WhatsApp.
Ben de WhatsApp. Doğru mu?
Evet.
Benim Instagram.
Hayır, ben WhatsApp sevmiyorum.
<laughs> Bak değiştirme, değiştirme.
Ben WhatsApp'la hiç... Hayır arkadaşlar, benim WhatsApp'la hiç...
Evet bak dedin doğru. Neyse. Burada arkadaşlar bu elini çek kameradan. Heh.
Bitmedi daha.
Neyse ya yeter, çok yoruldum. Evet arkadaşlar, bu kadar zahmet ediyoruz. Siz de bir like yaparsanız arkadaşlar çok seviniriz. Yorumlarınızı da arkadaşlar yazın, hangi içeriği istiyorsunuz.
Ee, görüşürüz. Bay bay. Kırmızıya bas.
Öpüyorum.
Kırmızıya bas bana.
Emir, Emir sen de bay bay de.
Al.
Kırmızı.